Yalnızım ne kadar arayıp dursam, baş ucumda seni bulamıyorum. Güneşten vazgeçip susuz olsam da seninle olmadan olamıyorum. Şu yollar bilmem ki dağ mı, ova mı? Gitsem bulur muyum kendi yuvamı? Kuş, yolun nereye, bizim eve mi? Sen götür, ben haber salamıyorum. Her gece orada yaslanan mı var? Sessizce kipriği ıslanan mı var? Uzaktan bana bir seslenen mi var? Ne diyor? Sesini alamıyorum. Acaba yaşlı mı kara gözlerin? İçimde bir derin yara gözlerin. Daldı mı uzak bir yere gözlerin? Görmüyor, bilmiyor, bilemiyorum. Günleri sayarım, geceler iner. Beklerim geceyi, yıldızlar söner. Gizli bir yaram var, durmayıp kanar. Neresi, neresi bulup da silemiyorum. Ulaşsa da sana yolların ucu, varmaya yetmiyor atsızın gücü. İçimde dururken bu kadar acı, hala yaşıyorum, ölemiyorum. Acaba yaşlı mı kara gözlerin? İçimde bir derin yara gözlerin. Daldı mı uzak bir yere gözlerin? Görmüyor, bilmiyor, bilemiyorum. HüseyinNihal Atsız'dan Sesleniş şiiri. Vaktiyle bir atsız varmış, var olsun diyelim o zaman. Sevgiyle hoşça kalın.